Evet, şimdi kaydı açtık. Bir kere de yattık. Ondan sonra dedim ki bakalım bu Graves'i nasıl döveceğiz sonradan. Hep beraber izleyelim. Şimdi karşımda Graves var diye ve A P oynamıyorum biliyorsunuz top lane'de. O yüzden W açtık ilk. İkinci olarak D açtık.
Takımından biri katledildi.
Takım intlemeye devam ediyor. Buraya karşı Graves'in ligini eklerim. Şimdiki. Çocuk biraz agresif oynuyor. Ama dayak yiyecek. Haberi yok. Kaşınıyor yani böyle bir. Biz ona istediğini vereceğiz. Bol bol kaşıyacağız kardeşimizi. Q'sundan kaçtık, E attı. Şimdi şey arttı defansı. Tekrar dalacağız. Eğer üstümüze yürürse. Bir yana kaçırdık ya. Haraslıyor bol bol bizi. Şöyle bir dövüşelim. Gördüğünüz gibi Malphite'la takaslardan çıkması kolay. W ile rahatça çıkabiliyoruz. Adam dört oldu. Şuraya ölürse muhtemelen ben de bir dört olacağım. Kuleden hit yedi, çok iyi. Swain gank atıyor. Tamam at kanka gel. Yetişemez bize. Öldü büyük ihtimalle.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kestim onu. Şöyle bakalım asistimiz geliyor mu?
Bir rakip katledildi.
Asist yazmadı. Evet, yeni sezonda böyle bir saçmalık var. Birkaç saniye falan gecikirse asisti yazmıyor artık. Eskisi gibi değil.
Seriye bağladı.
Şurayı da ittirelim. Bütün milyonları kaçırdık konuşacağız diye. Konuşarak video yapmak harbiden zor. Şurayı bir ittirip kaçmam lazım ya. Mana da yok. Çocuk T P de almamış. Neyse güzel ittik burayı. Milyonlar şurada. Herhangi bir bilgi falan iddiam yok. İşte çok iyi oynuyorum falan da demiyorum. Onun dışında video çekip atıyoruz işte. Shorts falan atmıştım birkaç tane.
Takımından biri katledildi.
Eleştiri yapanlar vesaire olmuş. Eleştiri yaparsın ama işte lige falan çok sallamışlar. Kardeşim yani biz buyuz. Shorts geçmeyi falan da öğreteyim istiyorsan. Hani kaydırıyorsun geçiyorsun. Çok beğenmediysen hani uzatmanın anlamı yok. Neyse. Türkiye'de yaşıyoruz işte. Normal, herkes her şeyi çok biliyor ya. Yapacak bir şey yok. Böyle hepsi bir döversek o adamın önceni alacağız şimdi. Çok minyon var. Sylas orada. Pink geldi. Güzel. Jax geliyor bize gank. Ama Sylas da burada. Gelmesen daha iyi.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
İnternete gitti çocuğun. Ne yapıyorsun lan? Oğlum.
Buraya kadar.
Evet, Jax gördüğünüz gibi güzelce bir intledi. Şimdi belki de Allah bilir bize söver. <laughs> Bu elolarda bunlar normal. Neyse evet. Bize değil internete sövmeyi tercih etti kardeşim. Allah razı olsun. Şimdi bu çocuğu döveceğiz. Bu burada şaşıracak. Bu diyecek bu Malphite ne yapıyor bana amına falan derken. Şimdi şöyle. Şöyle yat aşağı sen bir tur. Şimdi bir yandan güç patlaması yaşıyor Malphite arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Bu çocuğun bu saatten sonra bizim karşımızda şansı yok çok fazla.
Bir rakip katledildi.
Şurayı da ittirelim. İtemimizi almaya gidelim. Dediğim gibi geride açtık videoyu. Dedim Graves'i döverken bir gösterelim size de. Çocuk doğdu geliyor, hiç beklemenin anlamı yok. Vursak belki bir tane plate alırız ama yani belki de yanlış karar verdik, dediğim gibi olabilir. Şöyle base'imizi attık.
Bir hatta chat'i de şöyle bir susturalım ya. Küfür vesaire ederlerse gözükmesin. Devam ediyoruz. Tekrar geldik lane'e. Şimdi bu Graves'i dayağa doyuracağız. Yani kendisi dayağa baba diyecek. Gördüğünüz gibi bu çocuk, yani sen hiç akıllanmayacaksın. Şöyle kayıtlaya kayıtlaya dövüyoruz bunu. Evet. R atabilir. Flash'ı var. Onun dışında sıkıntı yok. Bir base atıp hemen T P. Çünkü R ile kesebilir ya bizi. Evet evet attık base'imizi. Çok iyi oldu. Tam zamanda base attık. Şimdi geri gidiyoruz. Bir tane büyük minyon, bir tane küçük. Hatta ışınların yarın attığı için bir tane daha küçük minyonu kaçırdık.
Takımından biri katledildi.
Sıkıntı yok. Burayı alacağız şimdi. Şöyle. Base'e yollamasak iyiydi ama vallahi düşünemedim ya. Bu çocuğa oyun T P verecek. Şöyle bir iki dövelim kuleyi.
Rakip seriye bağladı.
Bir tane daha aldık mı lan gold? Oğlum bırak. Heh, aldık gold'umuzu, çok iyi. Şimdi bu çocuğu ben yine döveceğim burada. Önce biraz yoruyorum. Bu da jungle'ı nerede bunun? Hiç göremiyoruz. Şimdi bu şımarıyor yine. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir dövdük. Şöyle yine bir dövelim. Evet, şimdi öldün. Jungle'ına kaçıyor büyük ihtimal. Flash'ı var. At flash'ını.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Şöyle şurada saklanıyorum. Uzamış. Kütüğü attık kafasına. Şimdi W'su geliyor. Şöyle bir kaçalım. Şuradan. Hatta Yone geliyor. Şu ikisini yedik. Hemen Yone'den de kaçalım. İyi, bu Graves'e karşı bizi kurtarır. Yone geldi bakın. Çok iyi. Bu çocuk çalı da enayi. Aynen. Manası da bitmiş. Yone bize ulti atabilir. Şöyle bunu yavaşlattık. Çocuk da yavaşlattı. Şöyle bir kafasına vurduk W'yu. Oto atak atmaya giderken her zaman W'yu basın. Şimdi Swain bize yardıma geldi. Biz de ona gidelim. Yone bizi burada öldürebilir ama kite'layacağız biraz. Şöyle kite'lıyoruz. E'yi de attık. Saldırı hızını kırdık. Mana yok. Swain biraz sinirli herhalde Yone'ye. Bakalım kesebilecek mi? Base atarken gördüğünüz gibi Sylas geldi ve bizi kesti. Bakmam lazımdı. Yanlış yerde attık base ya. altı bir Sylas var karşıda. Bakalım biz Sunfire'ı alabilecek miyiz? Aldık ya. Sunfire'ı aldık. Lane'e geçiyoruz. Şimdi lane'de tekrardan açarım kaydı. Gördüğünüz gibi Graves kafasına vuruyoruz. Farmlar eşit gidiyor. Kötü farm yapmışız bu arada. Konuşurken falan farmı kaçırıyorum herhalde ya. Bu ipne aldı onu. Şimdi Graves de bize gelecek. Şuradan gidiyoruz oraya.
Oraya bir şöyle yardıma gidelim dedim. Yani geç kaldık. Ha şöyle gel. Gel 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 gel. Shutdown var bunda. Şöyle shutdown'ı attım. Güzel. Onu da bir E at lan. At E'yi, geliyorum. Lan oğlum. Evet, kötüyü attık. E'si geliyor. E'yi mi istedik? Okey, sıkıntı yok. Atamıyorum. Atamıyorum. Kaçtı. Kaçamadı. Evet, enayi. Çok iyi. Evet, bu Elo gördüğünüz gibi biz de Elo'dan iyiysek çıkarız diye düşünüyorum ya. dört iki olduk bir anda. Bayağı öne geçtik. Sylas aynen. Gelir dediğim gibi geldi. Şöyle bir E'sine dodge. Kaçıyoruz şimdi. Kudurdu gördüğünüz gibi. Benim R'yi alıp bana atabilir her an. Ama şöyle yapıyoruz. Hiçbir şey olmaz ya bize. Aynen. R'yi çekti. Attı. Şöyle çıktık flash'la. Şöyle vurduk ve yat oğlum aşağı dedik. Bayağı tilt oldu bize şuradaki olaydan dolayı. Sıkıntı yok. Burada Merkür alıyorum. Sylas Fat. Onun dışında C C, R S C C atıyor. W C C işte. Bu C C atıyor falan. Derken Merkür. Burada bir iyi bir item. Şunu çıkabiliriz. Çivili. Ondan sonra da bunu alırız. Kutuya alırız. Şimdi T P'miz var. Çok iyi. Atmam belki diyecektim ama çocuk pushluyor. O yüzden attık. Benim aslında durumu iyiydi ama demek ki bize geldiği gibi çok sağa sola gitmiş. Şimdi bu çocuk dayak yemeye yer arıyor. Onun dışında bize kesemez. Hayal kuruyor kendisi. Şöyle arkasına doğru atalım her zaman R'yi ki kaçamasın. Şöyle de kestik. O sanıyor ki milyonlara vurur işte beni vurmaz falan. Hayal kurma kardeşim, işine bak. Kulesini de alalım enayinin. Bir aklı başına gelsin. Sylas nerede bu arada ya? Bak işte gerizekalı ya. Şöyle bir dodge'ladık yine bunu. Her zamanki gibi de işte. Şöyle bir Jax'tan yardım isteyelim. Belki gelir kendisi. E'yi erken aç Jax. Güzel. Şöyle bir kudurtalım. Simgemizi de açtık. Orada baitledik gördüğünüz gibi. Şimdi bu çocuk doğacak öbürü. Aman koyayım bitmiyor. Atacağız tohumumuzu. Graves gelmesin. Evet, base'imizi atıyoruz. Bunu aldık. Bunu aldık. Devam. Graves birazdan diyecek ki adam buna sıçar. Ben bir dahaki el Malphite oynayayım. yetmiş dokuz farm yapmışız on dördüncü dakikada. Rezalet ötesi. Normalde farmı falan yapmaya çalışırım ama hem konuşup hem oyun oynamak zor harbiden ya. Şimdi Graves kardeşim bana agresif yaparsa onun kafasını ezeceğim şimdi burada. Büyükleri de hep bana kaçırtıp duruyorsun. Bak seni döveceğim diye büyük kaçıp duruyor. Şimdi bir daha da alıyoruz.
Şimdi E S de yok. Gördüğünüz gibi bu, bu dayak arsız oldu bu. Şimdi şey gelebilir diyecektim. Sylas güzel bot da. Bu herif ne yapıyor? Attı mı base? Atmamış. Şöyle bir o zaman dive atalım. Bir tane de kuleye vurduk orada ama olsun.
Bir rakip katledildi.
Şimdi bunun aklını almaya devam ediyoruz burada.
İkide iki.
Bu adam diyor lan buna ne oldu? Bir kere öldü falan filan.
Biri katledildi.
Kuleyi de aldık mis gibi. Sylas hala botta.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buradan bir wave daha iterim. Şimdi map'e falan normalde çok bakamıyorum. Baksak zaten bu ligde olmayız. Neyse bu çocuk doğar gelir ya buraya.
Bir rakip katledildi.
Bir plate. Ulan alayım, açlık yaptım ha. Al. Şöyle bir plate alalım. yüz yirmi gold iyidir. Böyle item bitiyor mu? Aynen bin iki yüz elli. Atıyoruz base'e. Gördüğünüz gibi iki level fark var. Tekrardan solo top'a gidiyoruz. Yani solo'da ben teleportsuz oynamayı sevmiyorum çok. Onun dışında bu çocuk yine ölmüş olabilir. Kaçar ama belki. Aynen. Şöyle biz minyonumuza bakalım burada. Sylas Mylas gelecek, cinnet geçirmeyelim. Şurada bir totem var, onu işaretledik. işaretledik. Sylas burada.
Bir rakip katledildi.
Gördüğünüz gibi orada kovalasak peşimize düşecek. Şimdi bir de mid'e gidelim. Belki R açarız. Drake'e geliyorum Alev'e. Şimdi Swain'in burada farmlarına vursak kızar mı bize? Bir bakalım tadına. Ora, ora sıkıntı, ben kuleye vurmayı tercih ediyorum. Şöyle mid'in tower'ını bir açalım. Arkadaşları sövsün bir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Graves'e. Belki de sattık oraya ama geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Geliyorum, oynasana benimle. Bakayım. Yanları çok. Neyse oynamıyoruz. Belki bunlar ejderi oynar. O sırada biz de saldırırız. Aynen Sylas geldi. Ama kimse yok. Buraya dalarsak burada intleriz büyük ihtimalle. Morgana falan var. Kanka sen
Takımından biri katledildi.
bu, bu çocuk yüzünden daldık buraya. Hata yaptık. Aynen.
Kulen yerle bir oldu.
Seni döverim ama. Seni de döverim de neyse. Yani şey diyemiyorum. Ultimizi de attık orada boşu boşuna. Neyse şu itemi bekleyeceğim. İtemi aldık. Bota doğru bir move'layalım. Bunlar burada. Sylas biraz kaşınıyor gibi ama yok. Graves ittirip kuleyi alacaktır. Ben gidiyorum tapa. Solo'da en önemli şey leveliniz, level almanız.
Kulen yerle bir oldu.
Zaten oyun bunu belirtmiş bize, yirmi leveli getirdiği için. Solo her zaman güçlü olmalı. Tek başına belki carryleyemezsin ama en önden gidip böyle birazdan yapacağım onu. Tanklarsanız benim gibi. Bir ihtimal biri daha vurursa kazanırsınız ya. Bu şimdi bu çocuk bu. Sen kimi kestin en başta, gel. Gel gel. Ulti at kaç. Sana diyorum ki kaç. Sana diyorum ki kaç. Ha.
Rakip seriye bağladı.
Kaç kaç hadi. Kaçsana nasıl? Oğlum niye kaçmıyorsun Graves?
Rakip seriye bağladı.
Bak bu arkadaş şu an cinnet geçirdi arkadaşlar.
Aman vermiyor.
Şimdi Sylas bot da her zamanki gibi ama Yone geliyor, okey.
Bir
Şöyle bir minyon daha alalım burada. Buraya atabilir. Aynen atmıyor hiçbir şey. Jax da vadi almış, çok iyi. Ben de burada bir base atayım.
İki de iki. Rakip aman vermiyor.
Kim aman vermiyor ya? Yine aman vermiyormuş, ona saldıracağız hep. Zaten elli kere atarız ya şeyi, R'yi. Boş bulduk. Mid'de farm kesiyoruz şu an. O kadar ileri gitmem doğru değil. Şöyle bir ormana inelim bakalım. Şuraya şunu atalım. Normalde mavi atıyordum ama görüş olduğu için artık. Çok iyi. Şurada.
Bir rakip katledildi.
Orada ward var. Oradan geçmeyeceğim. Sonradan girebilirim arkadan. Dalarlarsa gideceğiz. Daldı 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 Morgana. Dalıyorum buraya. Şimdi gidiyorum. Geldim. Geldim sakin. Burayı da şöyle bir kestik. Biraz geç kaldık ama şu şeyi de keseriz Yone'yi de bu arada. Şu kuleyi bir yıkalım. Şöyle şu kardeş sen kime gank atıyordun az önce? Hı. Tamam, geriye doğru attı. Çık buradan. Şu çocuk benim kuleyi alıyor. Bozamıyor T P'yi zaten aynen. İbne seni. Sana yok o gold. Sylas niye gitti bilmiyorum. <laughs> Tabii ki biliyorum. Dayak yememek için kaçtı kendisi. Aşağıda zaten orada gözüktü. Bana gelebilirler bu arada. Base atmamış olabilir. Base atıp bir item alalım. Şimdi üstümde shutdown olduğu için ekstra uğraş vermem lazım. Şu an evet dört yüz altmış yedi zırh, yüz altmış sekiz büyü direncimiz var. Karakter şu an fena yani. Ben iki kuleyi falan tanklarım büyük ihtimalle. Geliyorum oraya bir baro. Şimdi çık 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 çık. Evet, Jax gelmediği için kesemedik. Neyse şunu keselim. Şimdi kardeş öyle erzi benden kaçamazsın. Şu kili de alalım şöyle. Eğer ki kazanmak istiyorsanız kili salmayın. Morgana'ya bir dodge. Jhin, Jhin kaşınıyorsun. Tamam gel de alsana bize. Benim ultimi aldın. Ama öyle korkma, korkmayla olmaz. Şimdi bir daha bunu da öldürdük. Tamam. Kendini açtı falan diyor bizim için. Şimdi Morgana'yı dodge'layarak yürüdük.
Ben alkışlarla yaşıyorum.
Kalkan açtı kendine. Şuradan gidelim.
Sense al.
Şöyle bir dive attıralım.
Er geç sahnedeki yerini bulacağını biliyorum.
Swain çok güzel E attı. Tamam gel kankam. İşte arkadaşlar Malphite bu. Gördüğünüz gibi. Buraya eziyet ettik adama. Kulenin altında kuleyi tanklayarak. Sanki böyle elliye sıfır gidiyoruz. İşte yüz altmış tane itemimiz var gibi. Bu karakter böyle bir karakter, yapacak bir şey yok. Bu çocuğa saldırırsan seni bu arada döverim. Kankam. Şöyle E ile saldırı hızını kıralım. Aklı başına gelsin diyeceğim. Büyük ihtimalle gelmez o çocuğun aklı başına. Şöyle on üç saniye var. Gerçi gitmeyebilirim. Gittim ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle donmuş şuraya gidelim. Bu build'i bu arada genelde sabit tutuyorum. Ama bazen değişiyor. Chat'i açalım, bize bir şeyler diyen var mı bir bakalım. Şöyle. Şöyle şunu bir kamera kaydı orada.
Son vermeye hazırlan.
Takımından biri katledildi.
Evet, kamera kaydı ve Sylas'ı kesemedik ama seni bir keselim kankam şöyle. Gel gel Jhin niye kaçıyor? Jhin'i az önce kulenin altında dövdük, şimdi kulenin altından da kaçıyor. Olur öyle vakalar ya, yapacak bir şey yok. Jax Baron alalım mı? Yazdım şöyle. Jax Baron inatla istemiyor Baron'u. Neyse önemi yok. Bizim çocuklar ejderi alacak. Buradan belki kuleyi açarız Swain'le birlikte. Takımda gördüğünüz gibi biz kestikçe öne geçmeye başladı. Şimdi karşıda bir Fet Sylas var. Sylas'ı orada kessek iyi olurdu ya. O A P olduğu için kuleye vuruyor. Ben de kendi farmıma vuruyorum. Şöyle biz de vuralım tahripi. T P'de gözüm bota atabilirim. Ya gelip atsana bana Allah aşkına kanka. Ha. Şimdi o atmadan ben attım ve burada oyun dediği gibi destan yazdık. Şunu da ver. Aldı onu alsın. Şimdi bu bizim adam geldi. Bu sen neredesin kardeşim? Bıraktın mı oyunu? Okey. Saldık orayı, bez atıyoruz. Çocuğa çık dedik. İtem bitti. Donmuş yürek alalım gitsin. Son item olarak da şundan alalım. Takım inatla baron almıyor arkadaşlar. Bu düşük elo da böyle. Yani gümüş gold elo falandır bu elo ya. Biz de bu elo'nun en iyisiyiz. Şu anda M F'ye geliyorlar bu arada oradan. Büyük ihtimalle. Evet, Graves orada. Ben şuradan bir red alayım. Böyle Malphite'ın böyle güçlü olduğu dakikalara falan geldi. altı yüz seksen zırhım var. Yani bu Graves büyük ihtimalle çıldır klavye falan kırar büyük ihtimalle benimle kapışsa. Şurayı ittireceğiz. Gelsene Graves. Graves benden korkuyor gördüğünüz gibi. Olduğum yere gitmiyor asla. Ben olsam ben de gitmem. Karşıdan böyle bir şey gelirken. Şimdi arkadaşlar geldim. Şunu bir öldürdük. Bakın. Şimdi A D C kesen Malphite. Şunu da alayım. Şunu da alacağım. Bunu çaldı gördüğünüz gibi. Neyse olur öyle. Vurmuyorum Baron'a. İnadına vurmuyorum. Bu Jax Quadra'yı çaldı. Gitsin kesin şimdi Baron'u tek başına. Biz de bu yüzden düşük elo'dayız işte. on sekiz üç olmuşuz. Evet, küfürleşiyorlar gördüğünüz gibi. Jax'a kestirmedik Baron'u. Ha, iyi mi yaptık? Kötü. Siz yapmayın. Ama işte iki bin gold olmuş. Geldik şimdi tekrardan yürüyoruz. T F'yi bire atalım, bitirelim ya. Geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu çocuk bunu öldü. Bana da R atarak kaçıyor. Şimdi Jax. Evet. Güzel. Sonunda Jax. Aferin Jax. Bir işe yaradın. Şimdi bizim arkadaş burada. Şöyle de şöyle bir kudurtalım onu. Şöyle gideceğiz. Kuleleri falan tanklayıp bunu keseceğiz. Beni kulenin altına çekiyor. Bilmiyor ki.
Bilmiyor ki ben bu kardeşlerimi kule altı da keserim. Bunlar farkında değil hiçbir şeyin. yirmi bir üç olmuşuz. Bitme zamanı gelmiş oyunun. Aynen, tutsan onu be. E açılmadı. Onu da alacaktım. Şimdi gelene dive attıracağım. Gelmiyor o da. Aklı biraz çalışıyor. Çeksene şunu dışarı. Şöyle alamadık onu da. Jackson olduğu yerde çalamıyoruz. Ezimizi yazdık. Buraya kadar izleyen varsa hepinize teşekkür ederim. Harika bir oyun oldu.